Arkadaşlar, bu zengin olma meselesi nereden çıktı? Çünkü ben hiçbir zaman YouTube'dan zengin olun, e-ticaretten zengin olun, hiçbir zaman böyle bir şey söylemedim. Niye böyle algılanıyor bilmiyorum. Ben zengin olmadım. YouTube'dan zengin olunur mu olunmaz mı? Mr. Beast olursanız olur. Ama o da bütün kazandığını bir sonraki videoya yatırıyor. Yapabilecek misiniz öyle bir şeyi? Hayır. Zengin olmayacaksınız. Ben bilmiyorum. Yanlış kişiyim ben bunun sorulacağı. Ben yani illa zengin mi olmak lazım? Ayda diyelim ki işte bir tane müşterimiz var. Gösterdim dün. 2 tane kanal almıştı 5 ay önce bizden. Toplamda şu anda 3000 dolara yaklaştı aylık geliri. 3000 dolar olmuyor mu yani? Yetmiyor mu? İlla 3 milyon dolar mı kazanmanız lazım? Zenginliğin tanımı da herkese göre değişir de. Şimdi o 3000 dolar ekledi aylık gelirine. 3000 dolar ek gelir elde ediyor. 3 tane daha kanal almaya karar verdi. Zengin olmak şart değil mutlu olmak için. Yani onu bir şart olarak koşarsanız zorlaşır işiniz. Fiyatlar dolarla belirlendiği için sizin dolar hesabınız veya dolar ödemesi yapmanız falan gerekmiyor. Kullandığınız banka kartı hangi kurdan çevriliyorsa ödeme yaptığınızda o kurdan çevrilir ve TL ödersiniz.